Lütfen bunu ezberleyin ve her fırsatta namazların sonunda, seher vakitlerinde, diliniz duaya döndüğünde bunu da ekleyiverin. Estağfirullah, Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Bak, cennetten kovulacak kadar büyük bir günahı affettiren istiğfardır bu. Rabbena, ey Rabbimiz, zalemna enfusena, biz kendimize zulmettik. Biz bilemedik. Günah kardeşler büyük bir zulümdür. Günah kişinin kendine yapabileceği en büyük zulümdür. Ve in lem tağfir lena ve terhamna. Ey Rabbim, şimdi sen beni affetmezsen, beni bağışlamazsan, bana acımazsan, bana merhamet etmezsen lenekunenne minel hasirin. Ben kaybedenlerden olurum. Hüsrana uğrayanlardan olurum. Helak olanlardan olurum. Yani demişler ki ya Rabbi bize